Bırak, istemez istemez. Öteki ayağımı da kırarsın sen benim. Aslı!
Tövbe yarabbi.
Kaldır beni. Ay. Oh, oh. Ay. El işi çantamı getir bana. Torunuma patik öreceğim.
O niye mavi o? <laughs> Kader Hanım boşuna zahmet etmişsiniz. İnşallah gül yanaklı bir kız torunu dünyaya gelecek benim.
Aslı, annene söyle, boşuna heveslenmesin. Benim oğlumun oğlu olacak. Gül yanaklı kızı da onun kendi gelini doğurur artık.
Ay bir çıkamadık Özgür. Hadi çıkalım.
Pardon canım ya, birkaç küçük işim daha çıktı. Biraz daha beklersin değil mi?
Ne yapalım?
Hayır, bu değil. Billboard afişleri hazır mı?
Hafta sonuna kadar hazır olur Pelin Hanım.
Tamam.
Yine koşturuyorsun.
Evet. Şahika'ya bazı işler vermiştim. Tabii hepsi yalan oldu.
İşe mi gelmedi?
Hayır. Macit Şahika'yı işten kovmuş.
Hak etti. Ağzını sıkı tutmayı bilecekti. Şahika Hanım, Pelin'le Macit'in nişan haberini hemen Neriman'a yetiştirmiş.
Macit Şahika'yı bu yüzden mi işten kovdu? Neriman Hanım'ı üzdüğü için yani.
Sen ne düşünmüştün?
Macit dolaylı da olsa senin de istediğin bir şey yapmış Pelin. Yani sonuçta sen de Şahika'dan pek hoşlanmıyordun.
Yani. Çok hırslı. Yani bundaki bu tutku ve ihtiras çok korkutucu. Ablana benzemediğin için çok şanslıyım.
Pelin aslında iyi kızdır. Yani sadece aşkı yaşayış şekli biraz farklı. O kadar.
Neyse hemen geliyorum.
Tamam.
Macit çok güzeller.
Beğendin mi?
Evet, yani şu an kalbim duracakmış gibi.
Neriman o kadar güzelsin ki çiçekleri bile soldurursun, yapma. Bu kadar mı?
Yetmez mi?
Nefesin bile yeter.
Aa, Neriman. Özür dilerim ama İnci Hanım'ın kesin talimatı var. Artık buraya gelemezsin.
Eşyalarımı toplamak için geldim Dilek. Merak etme, gideceğim.
O zaman lütfen acele et. Benim de başımı yakma. İnci Hanım eşyalarını toplayıp...
Tamam Dilek, sen işine dönebilirsin. Neriman, seni burada görmek istemiyorum.
Duygularımız karşılıklı İnci Hanım.
Ben sana söylemiştim.
Evet, siz bana söylemiştiniz. Bana herkes söylemişti. Hayatınızda ters giden her şey için beni suçladınız. Ama ben artık yokum. Ne sizin için ne de oğlunuz için artık yokum. Halam hep der ki, boşuna bu çekişme. Gelin kaynananın toprağından olmalıdır. Başından beri haklıymışsınız. Pelin size çok yakışan bir gelin olacak. Bu arada bana çok emeğiniz geçti. Her şey için çok teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin.
Geçmiş olsun Kerim Bey.
Teşekkür ederim.
Macit Bey, Pelin Hanım, ayrıca sizi de tebrik ederiz. Nişan haberiniz bizi çok mutlu etti.
Teşekkür ederiz.
Sonunda en doğru kararı verip çocuklarımızı işin başına geçirdik.
Güveniniz için teşekkürler.
Evet, artık düğün tarihinizi bekliyoruz.
Bekleyecek bir durum yok. Yakında evleniriz.
Artık iş konuşabilir miyiz? Bu yeni serinin tanıtım kokteyli için hazırlıklar başladı. Bu arada kreasyondan bazı parçaların çizimleri de var dosyalarda. Tabii siz de onaylarsanız.
Hiç fena görünmüyor.
Kumaş detayları çalışılmış mı?
Affedersiniz. Önemli bir telefon. Neriman?
Macit, müsaitsen görüşelim mi?
Müsaitim. Nerede buluşalım? Sahilde. Tamam, birazdan geliyorum.
Haklı bir gurur.
Daha çok gözlerime inanamıyor haldeyim.
O zaman birazdan duyduklarına hiç inanamayacaksın.
Ne oldu?
Sibel Can yeni albümü için seninle görüşmek istiyor.
Sibel Can. Şaka yapıyorsun.
2 tane besteni dinlemiş. Eğer yetiştirebilirsen 4 tane beste istiyor.
Benim bestelerimi.
Senin bestelerini. Acı dolu, kederli bestelerini. Özür dilerim.
Ya hayır hayır, sen bir şey demedin. Ben toparlayamadım sadece.
Şinasi, bak bugünkü görüşme çok önemli. Oraya gittiğinde aklında ne varsa unut. Kendini işine ver.
Tamam sevgili menajerim.
Bak çok ünlü olacaksın ve hiçbirimizi tanımayacaksın diye korkmaya başladım. Büyük görüşme bugün. <clears throat> Hazır mısın genç?
Hazırım.
<laughs> Hadi gidelim o zaman.
Neriman, sana her şeyi anlatacağım. Yaşadığımız her şey gerçekti. Hiçbir yalan değildi. Sana hiçbir zaman yalan söylemedim Neriman. Şimdi de söylemeyeceğim.
Anlatacaklarım bu gerçeği değiştirmeyecek ama. Parmağındaki bu yüzüğü hangi cümle açıklayabilir bana? Evleniyorsun Macit. Pelin'le evleniyorsun. Ben buraya neden sorusunu sormak için gelmiştim ama artık neden nasıl soruları bitmiş. Bu yüzükte Pelin ve Macit var artık. Peki ben kimdim? Benim suçum neydi? Neden kendini bana inandırdın Macit?